Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha sizlerle beraberiz. Bu videoda sizlere Minecraft'ta Hunger Games çekiyorum. İkinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer yalnızım çünkü herkes okulda, bense videodayım. Bunun sebebi ise benim hasta olup okula gitmemem. Evet, çok açık. Ben hastayım ve okula gitmiyorum. Şu anda hastayım. Ama böyle cidden hastayım yani. Şaka olarak değil, videoda belirtmemeye çalışıyorum. Şu anlık birazcık iyiyim. Hatta bugün sınavımız var. Sınava bile girmedim. Raporluyum. 3 gün raporluyum arkadaşlar. Öyle işte. Bayağı bir hastayım. İlaçlar sayesinde şu anda ayakta durabiliyorum. Yoksa sabahtan beri yatıyordum. Ve gerçekten de çok kötü bir şey. Yanımda Emircan yok, dediğim gibi herkes okulda çünkü. Şöyle bir envanter düzeni çekelim. Arkadaşlar dünden beri Block hit çalışması yapıyorum. Dün akşamdan beri. Dün bayağı bir oyun oynadım. Tabii hiç video çekmedim. Bir oyunda öyle bir Block hit yaptım ki. Ya öyle bir Block hit'le adamlar öldürdüm ki. Adam değil hatta adamlar. Çünkü bayağı bir kişi öldürdüm ve oyunu kazandım Block hit sayesinde. Gerçekten şu anda Block hit'i iyi yapabiliyorum ama Block hit'in tek sorunu böyle yaptığınızda koşuşunuzun engellenmesi. O da CTRL'ye basılı tutarsanız geçiyor. Tabi ben de CTRL tuşu çalışmadığı için bazenleri bu da beni sinir ediyor. Ya bazenleri çalışmıyor. Öyle. Başka bir tuş almayı denedim ama elim CTRL'ye alıştığı için artık başka tuşla yapamıyorum. Öyle. Artık bakalım Block Hit'te nasıl oynayacağız bu el, onu göreceğiz sizlerle beraber. Zırhımız güzel, kılıcımız bok gibi. Zırhımız hala aynı, kılıcımız hala bok gibi. Şuradaki chestlere bakacağım, belki bir ümit almamışlardır. Oo. Iron falan çıktı, güzel. Başka da bir bok çıkmadı zaten. Şu ekmekleri al, şunları at. Şunları da at. Tamam. Az doyuran yemekleri atıyorum çünkü çabuk acıktırıyorlar yani. Bir boka yaradıkları yok. Taş kılıç çıktı, güzel. Oltayı alalım yedek olta olarak. Şunu bırakalım. Şunu alalım şuraya şöyle. Şunu bırak. Şu ironları alırım. Yalarım o ironları, tamam.
İyi, güzel zırhlar çıkarttık yani. Zırhımız güzel, kılıcımız güzel. Gayet iyiyiz şu anda yani. Hatta demir kılıç bile yapmaya gideceğim birazdan. Steam'imiz var mı? Var, tamam. Kaç iron'ımız var? 5. Bu arada MCSG'de falan değilim yani. Premium server'dayım. İsterseniz server'ın IP'sini de verebilirim arkadaşlar. Hatta bu videonun açıklamasında server'ın IP'sini vereyim. Ananı sikeyim. Buraya gelmişler. Dur şu tüyü alayım bari. Şimdi nereye gidelim? Bunları almışlar dediğim gibi. Şimdi bir ortaya gidip isterseniz iron kılıç yapalım. Ananı sikeyim. Ha, şöyle tamam. Adam falan gelmesin, öyle pis küfrederim ki vallahi. Stick yok zannettim birden, yemin ediyorum kalbime iniyordu ya. Dur lan, taş kılıcı da alalım şimdi, tahta kılıcı olan biri gelip alır. Sonra hack açar falan. Bunları düşünmek lazım. Hiç uğraşamam vallahi. Bundan önce bir tane daha oyun çektim. Deathmatch'e kalıyordum tam. 4 kişi vardı. Adam hack açtı, beni yendi ya. Bildiğin hack açtı. Adam koşarak ok sıktı bana. Hem aimbot açtı hem de speed bow açtı. Adam bir ok sıkıyordu var ya, of, efsaneydi yani. Yani öyle efsanevi hackerlara da hayranım. Cidden. Nasıl beceriyorlarsa. Bir kere bir arkadaşım da vardı. Böyle şaka olsun diye bir yani şey olsun diye bir görmek için hack'in nasıl bir şey olduğunu bir açayım dedim. Ulan hiç oynayamadım lan hack'le. Vallahi nasıl beceriyorlar, helal olsun. Şu anda epik bir atlama deniyorum. Ve evet. Becerdim. Aslında atlama pek epik değildi. Şunu taş kılıcı da alalım. Artık almayacağım, bırakayım.
Demir kafalığımız falan var zaten. Aynen var. Ve adam. Adam mısın lan sen? Abi ezikten alırım ben onu. Ve orada da bir tane adam var. Gördüğünüz gibi clean up'la bayağı bir canını indirdim adamın. Adam ananı sikeyim örs gibi seni. Evet, clean up'la da bu kadar basit adam öldürülüyor işte. Siz de bunu gördünüz zaten. Şunu hemen giy. Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Gelsene lan. Sen dua et yayım yok var ya. Bu arada arkamızdan adam geliyor mu bir bakayım şöyle. Vallahi geliyor. İyi ki F5 yapmış. Oo abi burada bayağı bir büyük savaş var. Ben şöyle bir çekileyim biraz. Şöyle bir clean up'a katılayım ben. Şöyle bir itemlerimizi atalım, gereksizlerimizi. At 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 at. Tamam. Daha demin ki burada adamlar ne oldu buradaki adamlar? Cümleyi de söyleyemedim zaten. Daha demin burada olan adamlara ne oldu diyecektim ve ikili team var. Evet. Birisini alıyor. Aa, ananı sikeyim. Gel. Gel dostum. Öleceksin. Abi. Abi ikili team kestik. Abi süperim. Burada işimize yarayacak başka bir şey yok. Abi ikili team kestim. Ve deathmatch. Deathmatch'e de böylece 1v1 kaldık.
Adamın PvP'si kötüdür umarım. Hadi, hadi block hit. Hadi block hit. Hadi block hit. Ananı sikeyim be. Abi adamın var ya, ya yarım kalbi ya da bir kalbi kaldı. Oh neyse beyler, 4-5 kişi kestik bu elde. Gerçekten süperdik. Hatta bu eli ben hak ettim çünkü bu adam bir bok yapmamış belli ki. Beleşe kurtulmuş oradan. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha sizlerle beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.